Hepinize merhaba pıtırcıklarım. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'daki gizemleri çözeceğiz. Bu arada bunu bir sürü kişi yapıyor. Ben de yapacağım. Yani ben de yapmak istiyorum. Bugün kullanacağımız karakter bu karakter değil. Her zaman karakterimizi alıyoruz ama şu an pek de uygun değil. Anneye gel. Heh. Evet pıtırcıklarım, şimdi aldık karakterimizi. Belki buradaki gizemi biliyorsunuzdur. Burada bir gizem var. Nereye gittim ben ya? Heh. Burada bir gizem var pıtırcıklarım. Çık çık. Evet, açıldı. Ve bakın burada pıtırcıklarım. Böyle bir tane elmasımız var ve böyle bir tane şeffaf şey var ve şöyle ışın kılıcımız var. İki tane. Bu da şöyle. Tamam, kapan. Kapan. Heh, tamam. Şimdi bunu koyuyoruz şimdi pıtırcıklarım buraya. Şimdi kapan. Birisi dışarıda kaldı, olsun. <laughs> Evet pıtırcıklarım. Burada başka bir gizem yok. Ana, ben üstümü kıyafetimi giymeyi unuttum. Giymeyi unutmam. Ne var yani? Tamam, tamam. Evet pıtırcıklarım, burada başka bir gizem var mıydı? Hatırlamıyorum. Yok sanırım. Evet, şimdi buradan çıkıp çıkıyoruz. Bu arada pıtırcıklarım, şu yazıya baş parmağınızla şöyle geçerseniz yavaşça hızlı geçiyor. Bakın. Şimdi A V M'ye gidiyoruz. A V M'deki gizemleri bence birçoğunuz biliyordur. Evet, şimdi açılmasını bekliyoruz. Evet pıtırcıklarım, şimdi bu A V M'de iki katta da var. İkinci katta yok maalesef. Kasayı görüyorsunuz. Kasayı görüyorsunuz. Kasamızın altında roket, para ve kalpli, kalpli emoji var. Şimdi gidiyoruz buradaki fotoğraf çekimi alanına. Burada fotoğraf çekimi alanında roket, para, kalpli göz diyoruz. Bakın. Huu, evet. Ben bu gizemi daha önceden biliyordum. Yani hani o yüzden biliyorum. <laughs> Yani ben bu A V M'deki gizemleri biliyorum pıtırcıklarım. Neyse, şimdi kapatalım. Evet. Eğer bu gizemi biliyorsanız buraya bakmanıza gerek yok. Ben bu gizemi öğrenmiştim ve buraya bakmadan öğrenmiştim. Bilmeyenleriniz buraya bakarak açabilir. Neyse. Ha, bir de pıtırcıklarım, burada da bir gizem var da ben bu gizemi bitirdim. O yüzden bu gizemi yerine yerleştirelim.
<laughs> Neyse pıtırcıklarım, bunun yeri şimdi sırası değil. Burada bir gizem yok, işte şöyle bir gizem var. Ben de buna çok gizem demiyorum. Ben de çok fazla şey olmadığı için, burada bende çok fazla bir şey olmadığı için param, yani babam o kadar izin vermiyor. Bende çok bir şey yok. Bende olan gizemlere bakacağız. Evet. İkinci kata çıkıyoruz. İkinci katta da bir gizem var. Ama o çok büyük bir gizem değil. Yok. Ne? O daha büyük bir gizem. Evet, o daha büyük bir gizem. Ben yine bu gizemi biliyordum. Evet çocuklarım, ben buradaki bu arada balıkları aldım neyse. Burada balıklar vardı ve buranın arkasında bakın şöyle bir kart var. Evet çocuklarım, burada bir kart vardı. Ben bu kartı alıyorsunuz. Gözlükçüye gidiyoruz. Evet, normal klasik bir gözlükçü. Burayı açıyoruz. Koyuyoruz. Evet çocuklarım, burası bir şifre. Burada bir sürü güzel şeyler var ama bu kasayı ben burayı ilk gördüğümde bu kasa nasıl açılıyor acaba demiştim. Ve burada asıl şifresi var. Bu kağıt. Bu kağıtta yazıyor. Evet. iki bir dokuz sekiz. Evet, iki bir sekiz. Bir, bir sürü para, para ve bir tane elmasımız var. Hazır gelmişken kahve de içelim değil mi bir? Tamam. İçtik kahvemizi. Bunu buraya koyalım. Her zaman ihtiyacımız olabilir. Şimdi bunu çekelim buradan. Ben bunu bir daha akvaryuma koymuyorum. Buraya saklıyorum. Burayı da kapattık. Burada başka bir gizem var mıydı? Yok. Burada başka bir de gizem yok. Amca <laughs> neredesin? Burada bir amcamız vardı. Evet çocuklarım, buradaki gizemimiz bu kadardı. Şimdi ee, çıkalım buradan. Yapmayacağım bunu. Evet. Çıkmaya bekliyoruz. Uzun sürüyor biraz ama ben kısaltıyorum. Şimdi şu üstteki gizemi çözdüğümüze göre e, bu kafeye gideceğiz. Şu, şu görmüş olduğunuz kafeye gideceğiz. Yani e işte restoranta gideceğiz konuşabilirsem. Neyse. Umarım ikinci kattayız. Yok, birinci kattayız. Yok iki. Yok bir. Bir iki. Hayır iki bir. Bir iki. Hayır. Birinci, ikinci kattaymışız. Burada pıtırcıkların bir şifre var. Bu neydi ya? Bu şifreyi unutmam.
Evet, burada bir elmas var ama bu elmas bende var. Hemen size göstereceğim. Buraya mı koymuştum ben? Elması, heh, bakın. Burada aslında bir elmas var. Şöyle tekrar koyalım. Bir gün bulduğum elmasları şey yapacağım. Geri yerlerine koyacağım. Evet. Burada başka bir gizem var mıydı? Dur. Ha. Bu arada pıtırcıklar, buranın şeyini bulabilirsiniz. Buranın alanını, buranın o sayısını direkten de bulabilirsiniz pıtırcıklarım. Şimdi hani restorantın bulaşık yıkama alanı var ya, işte oradaki kağıt, şu kağıt, bu kağıtta yazıyor. Bu kağıtta onun şeyi yazıyor. Bakın burada da bir krompedi var. Benim o krompediğim nerede bilmiyorum. Neyse ben o krompediyi aldım. Bunu buraya saklayalım. Değil mi? Yani. Aman. Evet, burada böyle bir gizem var. Şimdi burada böyle bir şey var. Önemsiz. Ben kullanmam bunu. A V M'deki alt şeyde de vardı bunda, hani A V M'de alt kısma gitmiştik ya. O şeyle konuşabilirsem o hani A V M'de o fotoğraf çekim alanında da vardı o malzemeler. Neyse. Evet. Burada bir gizem var mı? Burada bir gizem yok. Burada pıtırcıklar, bunu ben koydum. O yüzden burada bir gizem yok. Evet pıtırcıklarım, buradaki gizemler sanırım bitti. Şimdi başka nerede gizem vardı? Hah. Bir de kafede gizem var pıtırcıklarım. Yani o işte kafenin ismini unuttum. <laughs> Pıtırcıklarım, benim Türkçem çok kötü. He, burada bir gizem var mıydı bilmiyorum. Ha. İşte şu kafede, şu görmüş olduğunuz kafede de bir gizem var. Aslında burada ve burada da bir gizem var. Cadı evinde ve şu bankta da bir gizem var da ben orayı almadım. O yüzden yapmıyorum. Neyse şimdi buraya girelim. Girdi, giriyoruz. Bekleyin. Evet pıtırcıklarım, şimdi kafemize geldik de bu önemli bir kağıt değil. Neyse. <laughs> Amca senin kafanda niye öyle çok şey var? Neyse pıtırcıklarım, bakın burası açılıyor ve burada da bir elmas var. Burada da bir elmas vardı ve ben yine aldım onu. Evet, burada başka gizemimiz var mı ben bilmiyorum.
Çocuklar burada başka gizem var mı? Bilenler söylesin, ben bilmiyorum. Başka gizem yok sanki burada. Var mı? Ben bilmiyorum. Yoksa ben mi bilmiyorum? Var mı burada gizem pıtırcıklar? Pıtırcıklarım. Aa, <gasps> çok güzel bir pasta oldu. Ye amca sen. Amca yesene. Ye be. Heh. Üzerine bunu ye. Sonra bir de bunu boş bardak iç. Tamam şundan iç. Tamam. Şunu iç. İç bitir bunu, ben sonra koyarım. Tamam bitirmişsin sen. Dur lan. Niye olmuyor bu? Sen değil. Lan tamam dur. Dur bir. Lan dur. Hı. Çocuklarım çok zor arada alıyorum. Evet. Bunlar ne işi var bunda adamda? Neyse ben koymuşum. Hii. Evet burada gizemimiz başka yok sanırım, burada bir gizem. Evet. Şimdi çıkıyoruz buradan. Başka nerelerde gizem vardı? Başka nerelerde gizem var? Aslında bir sürü yerde gizem var da bende o kadar şey yer yok. Tamam mı? Çocuklar ben şu videolarda böyle burada bir gizem var sanki. Durun bir bekle. <laughs> Şuraya bir şey bakayım. Sanki şu şu taraftan sonrası da vardı ya. Evet burada bir tane elmasımız var ve o elmas yine bende. Ama elmaslarımı bulamıyorum. Çocuklar. Bakın. <laughs> Neyse. Tamam. Evet çocuklarım yok ki burada. Bekleyin geliyorum. Evet çocuklarım. Buradan kahvemizi alalım o zaman. Bu arada pıtırcıklarım cuma günleri Toca Boca'da hani hediyelik yer var ya. İşte oradan bir hile var. Onu da size çekerim. Cuma'ya kaç gün kaldı pıtırcıklarım? Bugün günlerden ne? Pıtırcıklar bugün günlerden ne? Hemen bakalım. Gelin sizinle bakalım hatta. Bugün günlerden pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Öf! Daha çok var ya. Hediye almama daha çok var pıtırcıklarım. Evet. Tamam. Şimdi buradan çıkıyoruz. Bakın. Harry Potter var orada. Ben bir aralar Toca Tour'ları çok seviyordum. İzliyordum. Orada Harry Potter var. Bakın Harry Potter. <laughs> Neyse tamam. Evet şimdi çıkıyoruz. Başka nerelerde şey var, gizem var diye düşünüyorum. Başka nerelerde var? Bana unuttum, başka nerelerde var? Çocuklar biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. Yorumlara ve yorum Yorumlara yazın lütfen. Ben bilmiyorum. Evet, burada da be, sanki gizemler var ama. Eh. Solda kalmış. <laughs> Ya pislikler, burada bir gizem var mıydı? Evet çocuklarım, sanırım bu biraz kısa bir video oldu. Kusura bakmayın o yüzden. Ama neyse. Neyse. Sorun yok. Neyse. Ee, işte gizem başka var mı bilmiyorum. Lütfen yorumlara yazın, varsa ben de size yapacağım. Açarım yani, yapar. Yaparım konuşabilirsem, benim için <laughs> iyi değil. Neyse. Evet. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Abonemin çoğalmasını istiyorum. Evet. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ve gerçekten yani başka nerelerde gizem var bende olan. Burada var. Bu otel. Şöyle. Buralarda başka nasıl gizemler var? Lütfen bana söyleyin. Ben de sizlere bunun videosunu çekeyim. Lütfen sizleri çok seviyorum. Pıtırcıklarım, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kısa bir video olduğu için kusura bakmayın.